Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Burası havaalanı. Robotlar ne yapıyor acaba? Bir bakalım. Camları temizliyorlar. Mavi robot biraz daha yükseğe lütfen. Makaslı lifti kaldır. Yukarıya. Mor robot sıkıldı. Oynamak istiyor. Aa, top. Aa! Mor robot top oynuyor. Bu hiç iyi fikir değil. Boom! Dikkatli ol. Top alet kutusuna çarptı ve aletler her yere dağıldı. <laughs> Hay sakar robotlar. İyi ki cam kırılmadı. Aa, hayır. Çek kolunu oradan. Cam sallanıyor. Robot cama yaslandı ve cam paramparça oldu.
Gidip robotlara yardım edelim.
Sonra da oynarız.
Kırmızı robot cam kırıklarını süpürüp kovaya koydu.
Merhaba robotlar.
Bu pencereler çok temiz görünüyor.
Aa Lea, daha fazla yanılamazdın.
He?
Ne?
Ne?
Tabii, bu belliydi. Camı kırdılar. Kesin burada top oynadılar.
Yeni camlar getirmeliyiz. Bu kadar büyük camları taşıyamayız.
Bunun için özel bir araç var. Yapalım mı Leo?
Evet, cam taşıma kamyonu yapalım.
Leo getirdiği parçaları indiriyor. <laughs> Tekerlekler burada. Ön kısmı yaparak başlayalım. Kabin neredeyse bitti. Robotlar, bunlar egzoz boruları.
Koltuklar, direksiyon ve kapılar. Şövalyeler, düello yapmayı kesebilir misiniz? Yine bir şeyleri kıracaksınız. Borular yerlerinde. Sırada dorse var. Bu uzun platforma camlar için 3 tane tutacak koyalım. Büyük bir kasa. Yumuşak payandalar. Bunlar camları sıkıca tutacak. Harika! Bunlar dorsenin tekerlekleri. Toplamda 6 tane var. Üçünü bu tarafa takalım. Üçünü de diğer tarafa. Dorseye çatı ve kapı ekleyelim. Şimdi konteynere benzeyen dorseyi çekici araca bağlayalım.
<laughs> Bitti.
Gidip camları alalım. <laughs>
Kırmızı robot cam taşıma kamyonunu sürecek. Hadi gidelim. Arkadaşlarımız Lea'nın hurdalığında cam var mı diye bakacaklar. Robot, işe başlayalım.
Sağa, sola, kaldır.
İlk camı yüklediler.
Hmm. <laughs>
Bu ikincisi. Kamyonumuz çok fazla cam taşıyabilir. Payandaları sabitleyelim ki camlar devrilip kırılmasın. İşte geldi. Çok hızlıydı. Şimdi dorsedeki camları indirelim ve onları yerlerine takalım. 1, 2, 3.
Pencereler yeni gibi oldu. Sağlam ve tertemiz. Harika. Scoop.
Hadi top oynayalım. Yakala.
Hayır. Haha, neyse ki kırmızı robot topu yakalamış. Scoop, futbol sahasında oynasanız daha iyi olur.